Ekonomi yönetiminin uygulamış olduğu politikalar vatandaşın sırtına yeni zamlar ve vergiler yüklemeye devam ediyor. Her gün yeni zamlarla uyanan vatandaş, özellikle emekliler, enflasyon karşısında büyük zorluklar yaşıyor. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından açıklanan Haziran ayı enflasyon verileri, milyonlarca memur ve emekli için Temmuz ayı maaş zamlarını netleştirdi. Temmuz iki bin yirmi dört itibariyle Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaşlarına yapılacak zam oranı yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç olarak belirlendi. Ancak bazı emekliler maaşlarının düşük olması nedeniyle bu zamdan faydalanamayacak. En düşük emekli maaşına ek zam yapılmazsa Temmuz itibarıyla en düşük emekli maaşı on iki bin dört yüz yetmiş üç Türk Lirası olacak. Sosyal güvenlik uzmanı Profesör Doktor Aziz Çelik, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada TÜİK dalga geçti. Milyonlar enflasyonun altında ezildi diyerek durumu özetledi. Memur ve memur emeklileri Temmuz iki bin yirmi dört itibariyle toplamda yüzde on dokuz virgül otuz bir oranında zam alacak. Bu zam oranı toplu sözleşme ve enflasyon farkını kapsıyor. İşte bazı memur ve memur emeklilerinin yeni maaşları. Hükümet, emeklilere refah payı verilmesi üzerinde çalışmalar yürütüyor. Ancak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, ekstra zam ve refah payı konusunda son kararı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın vereceğini belirtti. Sosyal Güvenlik uzmanı Dilek Ete, Cumhurbaşkanı'nın baskılar doğrultusunda emeklilere yüzde beş oranında bir refah payı ekleyebileceğini öngörüyor. Yüksek enflasyon, memur ve emekli maaşlarının alım gücünü eritirken, yapılan zamlar bu kayıpları telafi etmeye yetmiyor. Temmuz iki bin yirmi dört itibariyle yürürlüğe girecek zam oranları, milyonlarca memur ve emekli için kısmi bir rahatlama sağlasa da, yüksek enflasyon karşısında yetersiz kalıyor. Ek zam ve refah payı gibi düzenlemelerin hayata geçirilmesi, emeklilerin ve memurların ekonomik zorluklarla başa çıkabilmesi açısından büyük önem taşıyor. Ekonomik koşulların iyileştirilmesi ve vatandaşların yaşam standartlarının korunması için alınacak her türlü önlem, sosyal yaşamın sürdürülebilirliği açısından kritik öneme sahip. Hükümetin, enflasyon karşısında vatandaşları koruyacak daha etkili politikalar geliştirmesi ve uygulaması bekleniyor. TÜİK tarafından açıklanan altı aylık enflasyon verilerine göre, işçi, Bağkur, tarım emeklileri Temmuz ayında maaşlarını yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç zamla alacak. Temmuz ayında yeni zamla birlikte işçi ve Bağkur, tarım emeklilerinin kök maaşları da değişecek ve kök maaşlar artacak. iki bin yirmi dört Ocak ayında en düşük emekli aylığı on bin liraya çıkarılmıştı. Eğer on bin lira olan en düşük emekli aylığı artırılmazsa, Temmuz ayındaki yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçlük zam kök maaşı uygulanacak ve buna rağmen maaş on bin liranın altında kalırsa en düşük aylık olan on bin lira ödenecek. Şöyle ki, iki bin yirmi dörtün Ocak-Haziran döneminde kök maaşınız sekiz bin beş yüz Türk Lirası ise ve en düşük emekli aylığı olan on bin Türk Lirası alıyorsunuz, Temmuz ayındaki yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçlük zam sekiz bin beş yüz Türk Lirası olan kök maaşınıza uygulanacak, maaşınız on bin altı yüz iki liraya çıkacak. En düşük emekli aylığı olan on bin Türk Lirası artırılmazsa, Temmuz ayında on bin altı yüz iki lira elinize geçecek.
Yayınlanan altı aylık enflasyon verilerine göre bu sefer Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emeklilerinin alacağı yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçlük zam ile memur emeklilerinin alacağı yüzde on dokuz nokta otuz bir zam arasında beş nokta kırk iki puanlık memur emeklileri aleyhine fark oluştu. iki bin yirmi dört Ocak başında ise tam tersi bir durum oluşmuştu. Sene başında açıklanan enflasyonla birlikte memur emeklilerinin maaş zamları yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş, Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve tarım emeklilerinin zamları da yüzde otuz yedi nokta elli yedi olmuş ve iki kesim arasında on bir nokta altmış sekiz puanlık fark oluşmuştu. Alınan kararla Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine yapılacak zam oranı yüzde kırk dokuz nokta yirmi beşe yükseltildi ve memur emeklileri ile işçi ve Bağkur, tarım emeklileri arasındaki zam farkı da kapandı. Temmuz ayında da benzer uygulamaya gidilip gidilmeyeceği önümüzdeki günlerde belli olacak. Benzer şekilde on bin Türk Lirası olan en düşük emekli aylığının artırılıp artırılmayacağı da netleşecek. altı aylık enflasyon rakamlarına göre yılda iki kez artış yaşayan memur ve emekli maaşları yılın ikinci yarısındaki zam oranını bekliyor. Temmuz zammı ile artacak maaşlar üç Temmuz günü TÜİK tarafından açıklanacak enflasyonla birlikte netlik kazanacak. Peki, asgari ücrete zam yapılacak mı? Son kabine toplantısı kararlarını açıklayan Başkan Erdoğan, asgari ücret zammı hakkında da şu sözleri kaydetti. Asgari ücret on yedi bin iki Türk Lirası olarak belirlendi. Bir önceki döneme göre net asgari ücret artışı yüzde kırk dokuz olarak gerçekleşti, dedi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkhan, asgari ücrete ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Asgari ücreti hükümetin belirlemediğini belirten Bakan Işıkhan, Asgari Ücret Tespit Komisyonu belirler. Biz bakanlık olarak işçi ve işvereni bir masada toplayıp müzakerelerin sağlanmasını sağlayan moderatör bir kurumuz. Temmuz'da artış yapılmayacağı dikkate alınarak Ocak ayında ona göre artış yapıldı. Ekonomi denge işidir. Bunu gözetmemiz gerekiyor. Biz kalıcı refah artışının derdindeyiz. Şu anda istihdamdan feragat etmeden bir büyüme sergiliyoruz. Biz de bu süreçte bakanlık olarak işçilerimize, memurlarımıza ve emeklilerimize yönelik desteğimizi sürdürmeye devam edeceğiz, dedi. Buna göre Temmuz'da asgari ücrete ara zam yok. Asgari ücrete ara zam gündemde yok diyen Bakan Işıkhan başta nasıl bir karar aldıysa şu an öyle devam edecek, diyerek kararda devamlılıklarını belirtti. Asgari ücret iki bin yirmi beş Ocak ayında yeniden belirlenecek. Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantılarının ardından belli olacak yeni rakamda T İ S K ve Türk İş'in talepleri değerlendirilecek. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan Haziran ayı enflasyon verileri yüzde bir virgül altmış dört olarak belirlenirken, ekonomik göstergelerin iyi olduğu gerekçesiyle asgari ücrete ve emekli maaşına ek zam yapılmadı. Ancak milletvekili ve bakanların maaşlarına yapılan büyük zamlar kamuoyunda tepkilere neden oldu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, asgari ücret ve emekli maaşlarına ek zam yapılmayacağını sürekli vurgularken, bakan ve milletvekillerinin maaşlarına yapılan yüksek zamlar dikkat çekiyor.
Temmuz zammı ile birlikte yirmi sekiz bin Türk Lirası artarak yüz yetmiş iki bin beş yüz on dört T L'ye yükseldi. Bakan maaşı sekiz nokta beş asgari ücretten on asgari ücrete, on dört nokta beş emekli aylığından on yedi nokta üç emekli aylığına denk geldi. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için Temmuz iki bin yirmi dörtte yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç oranında zam yapılırken, bazı emekliler için bu zam yetersiz kaldı. Çok aylığı sekiz bin T L'nin altında olan emekliler için yapılan zam, maaşlarında önemli bir artış sağlamadı. En düşük emekli maaşı ek zam yapılmadığı takdirde Temmuz itibarıyla on iki bin dört yüz yetmiş üç Türk Lirası olarak belirlendi. Ekonomik veriler ve yapılan zamlar, gelir dağılımındaki eşitsizliği daha da artırdı. Bakan ve milletvekillerinin maaşlarındaki büyük artışlar, emekli ve asgari ücretlilerin enflasyon karşısında yaşadığı zorlukları daha da belirgin hale getirdi. En düşük emekli maaşının yetersiz kalması, milyonlarca emeklinin geçim sıkıntısı yaşamasına neden oldu. Enflasyon verileri ve yapılan maaş zamları, Türkiye'de gelir dağılımındaki adaletsizliği gözler önüne serdi. Yüksek enflasyon oranları, emekli ve asgari ücretli vatandaşların alım gücünü eritirken, milletvekili ve bakanların maaşlarındaki büyük artışlar, toplumda ciddi bir gelir adaletsizliği yaratıyor. Ekonomik koşulların iyileştirilmesi ve adil bir gelir dağılımının sağlanması için daha kapsayıcı ve dengeli politikaların uygulanması büyük önem taşıyor. Türkiye'deki emekliler, Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı Haziran ayı enflasyon verileriyle zam oranlarını öğrendi. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için maaşlarda yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç oranında bir artış yapılacak. Memur ve memur emeklileri için belirlenen oran ise yüzde on dokuz nokta otuz bir oldu. Hükümet cephesinden ek refah payı verilmeyeceği sinyalleri gelse de emekliler endişeli. altı aylık enflasyon yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç olarak açıklandı. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri bu oranda zam alacak. Memurlar için ise enflasyon farkı yüzde sekiz nokta kırk altı, toplu sözleşme zammı yüzde on olarak belirlendi. Bu oranlar birleştirildiğinde memurlar için toplam zam oranı yüzde on dokuz nokta otuz bir oldu. Sosyal güvenlik uzmanı Dilek Ete, Sözcü T V yayınına katılarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yakın zamanda bir açıklama yapabileceğini söyledi. Ete, emekliler için yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçlük zamda düzenleme yapılabilir. Refah payı olarak yüzde beş ek zam verilebilir dedi. Ete, aylık bağlama oranlarında değişiklik yapılması gerektiğini belirtti. Emekli, sosyal yardım niteliğinde bir aylıkla yaşıyor. sekiz bin Türk Lirası, dokuz bin Türk Lirası çok aylık kabul edilebilir bir rakam değil yorumunu yaptı. Sonuç olarak, emeklilerin maaş zammı konusundaki belirsizlik devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı açıklama büyük bir merakla bekleniyor.